Nisan 2019 itibariyle Trablus kuşatıldı. İsyancı bir birlik tarafından, Halife Haftar'ın isyancı birlikleri tarafından kuşatıldı. Şehir roket ateşleri altındaydı ve her an, her saniye şehrin düşmesi ve isyancı bir grubun Birleşmiş Milletler tarafından meşru sayılmış bir hükümeti devirmesi bekleniyordu. Bekleniyordu ve kimsenin de kılı kıpırdamıyordu. Ne Amerika Birleşik Devletleri, ne Avrupa, ne de Rusya. Hiç kimse bir şey yapmıyordu. Aksine bir an önce Hafter'in oradaki işi bitirmesi yönünde bir beklenti vardı. Fakat sonra işler değişti. Önce Kasım ayında Türkiye ile Libya arasında önemli bir deniz sınırları mutabakatı ve anlaşması imzalandı. Devamından Türkiye, Libya'nın meşru hükümetinin yanında çok ciddi bir askeri müdahalede bulundu o bölgeye. Ve son olarak New York Times'ta, Washington Post gibi Amerikan gazetelerinde de artık söyleniyor ki Türkiye tarihinin en önemli operasyonlarından birini son 3,5-4 aydır Libya'da gerçekleştiriyoruz. Ve bu gerçekleştirme sonucunda bir yıldır zaferi beklenen adam yenilmeye başladı. Yani Halife Hafter'in bütün güçleri yıkılıyor. El Vatiye üssünün özellikle alınması, o bölgedeki bütün yerleşim birimlerinin kansız olarak hükümetin yanına geçmesi, bölgedeki aşiret yönetimlerinin artık Hafter'den uzaklaşması ve doğrudan hükümete, yani meşru hükümete yaklaşması ve sonuç itibariyle bir yıldır üzerinde çok konuşulan bir isyancının büyük bir askeri başarısızlığıyla karşı karşıyayız. Esasında 2014 yılından bu yana desteklenen bir isyan bu. Çünkü 2014 yılında yapılmış olan Libya'daki tartışmalı, evet tamam, tartışmalı genel seçimden sonra başlayan çatışmalarda karşı devrim gücü olarak adlandırdığım Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır resmen ülkenin yaşamakta olduğu kaotik ortamdan yararlanarak Halife Hafter üzerinden Trablus'ta bir hükümet, bir yönetim kurmaya kalktı. Ve Türkiye'nin müdahalesi olmasaydı şu sıralarda bambaşka bir Libya ile karşılaşacaktık. Nasıl bir Libya? Sisi yönetimi, yani Muhammed Mursi gibi halkının oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanını mahkeme salonlarında, cezaevlerinde öldürten bir askeri lider Sisi'nin benzeri bir general Libya'da olacaktı. Çünkü karşı devrim güçleri Orta Doğu'da, bu İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, yer yer ara Avrupa ülkeleri, Fransa başta olmak üzere kendi işlerine gelmeyen seçim sonuçlarındansa kendi işlerine gelen askeri liderlerle çalışmayı tercih ediyorlar. Mısır bunun açık örneğidir. Artık Avrupa'nın kimseye demokrasi yönünde söyleyeceği tek bir cümle bile kalmamıştır. Değil mi ki ülkenin meşru yönetimini kanlı bir darbe sonucunda devirip iş başına gelmiş olan o Muhammed Mursi'yi 8 milyar avroluk bir ihale çerçevesinde Berlin'de kırmızı halılarla, Paris'te kırmızı halılarla karşıladılar. Zaten artık söyleyecek hiçbir şey yok. Ama şunu gördüğümüz kadarıyla Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da demokratikleşmeden korkan, demokratikleşmenin kendi sonlarını bir gün elbet getireceğini anlayan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin en azından Libya'daki askeri darbesi bir demokratik güç olarak Türkiye tarafından önlenmiş ve püskürtülmüştür. Şimdi buradan sonra ilginç bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Bundan 2-3 gün önce İngiltere, Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanları bizim Bakan Mevlüt Çavuşoğlu'yla bir konferans, telekonferans, görüntülü konferansta buluştular ve yapılan açıklamalarda işte Covid-19'da nasıl mücadele edileceği, bu arada Irak, Suriye, Libya gibi bölgelerde neler olduğu yönünde bir istişare yapıldığı ifade ediliyor. Ama ben şunu biliyorum, bu üç bakan, yani İngiltere, Fransa ve Almanya'nın üç bakanı Çavuşoğlu'ndan çok net bir talepte bulundular. Libya hükümetini artık ateşkese zorlayın dediler. Ateşkese zorlayın. Şimdi bir yıl boyunca kimse Hafter'i ateşkese zorlamamışken ve hatta Hafter biri Rusya, Moskova'da, biri tamamen Berlin'de bu kadar açık ve net bir şekilde ateşkes ve görüşme maratonlarından uzak kalmaya çalışmışken, hiçbiri bir laf etmemişken, niçin şimdi Bunun nedeni çok basit. Türkiye'nin desteğindeki bir askeri güç olarak meşru Libya yönetiminin bu savaşı kazanmasını istemiyorlar. İstemiyorlar. Bu kadar basit. Nitekim dün Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Pompeo çaresiz bir biçimde meşru yönetimin başkanı Serraç'la bir görüşme yaptı. Aynı şeyi o da söyledi. Ateşkes ilan edin. Ya kardeşim, ben isyancıyla savaşmışım bir yıl, 4 ayda zor zor toparlamışım. Özellikle son 1,5 ayda adamın bütün önemli stratejik noktalarını temizliye temizliye en son Al-Vatiya'yı da temizlemiş gelmişim. Niçin ateşkes ilan edeceğim? Meşru hükümetin Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Dedi ki biz bu melaneti temizlemeden siyasi çözüme oturmayacağız kardeşim. Melanet ne? Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır, Rusya ve Fransa desteğindeki Hafter denilen adam Libya'nın topraklarının dışına çıkacak veya başına bir şey gelecek ve ondan sonra bu ülkedeki farklı sivil, siyasi gruplar oturacaklar bir anayasa üzerinde, demokratik sivil bir anayasa üzerinde çalışmaya başlayacaklar. Ama orada silahlı bir isyan varken hangi meşru yönetim oturur da siyaseti konuşur? Önce silahlı isyanı ortadan kaldırmak durumundalar. Ve bu nedenle operasyonlar da sürüyor. Bakın Muhammed Kunun, artık onun da adını hepimiz ezberledik. Albay, Libya meşru hükümetinin sözcüsü, Hamza askeri kampı ve Yermük askeri kampının daha ele geçirildiğini duyurdu. Ve ordunun milislere karşı ilerleyişinin devam ettiğini, orduya bağlı teknik personelin Hafter'in milislerinin tuzakladıkları çok sayıda mayın ve el yapımı bombayı ortadan, bu bizimkilerin de işidir. Ve ülkenin batısındaki stratejik noktaların tamamen ele geçirildiğini, artık Tarhune'ye sıra geldiğini, Hafter'in birliklerinin de Tarhune bölgesinde yoğunluk kazandıklarını ama buna mukabil Trablus civarındaki birliklerini geri çekmek zorunda kaldıklarını açıkladı. Şimdi Trablus civarındaki geri çekilmeyi Hafter'in sözcüsü de onayladı ama şöyle dedi. Efendim, Ramazan bayramı nedeniyle biz biraz geri çekiliyoruz ki yani vatandaş rahatsız olmasın, savaş olmasın falan filan. Daha önceki bayramlarda niye çekilmedin? Daha önceki bayramlarda roket yağdırdın sen Trablus'a.
Demek ki kaybediyorsun. Şimdi bu önemli bir gelişme. Bu Türkiye'nin başat faktörü olduğunu gösteren önemli bir gelişme. Yani Kuzey Afrika'da, Mısır'dan Fas'a kadar uzanan bir karşı devrim zinciri. Hani nasıl biz PKK için söylüyoruz ya, bir koridor, terör koridoru açacaktı Suriye'de diye. Benzer bir yapılanmayı 2013'ten beri gerçekleştirmeye çalışıyorlar bu adamlar. Ve 2013'ten beri de çok büyük yatırımlar yaptılar. Sadece mesele Libya değil, Tunus, Cezayir ve Fas. Ve gerçekten burada da Birleşik Arap Emirlikleri inanılmaz ekonomik yatırımlar yaptı. Tunus'ta, Cezayir'de, Fas'ta kültürel yatırımlar yaptı, işçi alışverişleri yaptı, Körfez ülkelerinin kapılarını Fas, Tunus, Cezayir vatandaşı gençlere açtılar. Oralarda iş yerleri kurdurdular, işleri aldılar vesaire. Bunun bir tek nedeni vardı. Mısır'dan başlayan karşı devrimin Libya, Tunus, Cezayir ve Fas üzerinden bütün bir Güney Akdeniz'e, daha doğrusu Kuzey Afrika'ya hakim olması. Bunda az da bir iki yerde de başarılı oluyorlardı. En başarılıya yaklaştıkları yer bir ara ama çok kısa bir dönem Fas oldu. Fas çok ciddi bir ekonomik destek gördü vesaire vesaire. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ittifak halinde Fas'a, orası bir kraliyet ama sonuçta Başbakan Saadettin El Osmani değerli bir adam, değerli bir politikacı. Yemen Savaşı'na zorladılar Fas'ı. Fas başta bir girdi ama sonra büyük bir bataklığa girdiğini fark etti. Hemen çark etti. Dedi ki yok, biz Yemen'den çekildik. Biz bu ittifakın içinde değiliz kardeşim. Orada bir Birleşik Arap Emirlikleri çıldırdı. Sonra Katar'a biliyorsunuz kuşatma. Fas dedi ki ben bu kuşatmada yer almıyorum. Libya'da bari dediler Saraç'a değil de Hafter'e yakındır. Yok dedi. Orada da meşru hükümet neyse odur. Şu anda Fas Birleşik Arap Emirlikleri kelimenin tam anlamıyla bir kriz yaşıyor. Fas büyükelçiliğini çekti, büyükelçisini çekti. Müsteşarlarını da çekti ifade ediliyor. Yani iki ülke diplomatik ilişkilerini Tahminlerin ötesinde alt seviyeye doğru indirdiğini Fas'ın görüyoruz. Ve Fas, Birleşik Arap Emirlikleri'ni kendi bünyesinde, kendi ülkesinde fitne yaratma ve isyancı besleme gibi nedenlerle suçluyor. Özellikle Moritanya üzerinden ki Birleşik Arap Emirlikleri Moritanya'yı biraz hakim olmuş vaziyette Sudan'da olduğu gibi. Moritanya üzerinden şantajla ve riskle karşılaştığını duyuruyor. Cezayir de aynı durumda. Esasında Cezayir büyük bir lokma yani şey olarak ve bu Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri özellikle Cezayir'in radikal İslami diye adlandırdığımız Vehhabi, Selefist gruplarla yaşamış olduğu mücadeleleri de çok iyi bilerek Cezayir'den Müslüman kardeşleri terörist ilan etmesini istemişlerdi. Etmedi. Dedi ki ya o iş başka, bu iş başka. Yani Müslüman kardeşler dediklerinizin elinde silah olmadığı sürece ben bunları nasıl terörist ilan edeyim? O öbür tarafta başka selefist hareketleri tabii ki savaşıyor zaten Cezayir. Ve Katar kuşatmasına da katılmadı. Tam tersine Katar'la ilişkilerini Türkiye gibi geliştiren bir Arap devleti oldu. O da şimdi esas hedefte ama yine en büyük hedef Tunus. Niye? Çünkü Libya'nın komşusu ve Libya'da bir dönem değil yaklaşık 2 yıldır esas ağırlıklı olarak Serraç hükümeti, meşru hükümet Tunus olmasa nefes alamazdı. Yani böyle bir durumu da var. Hele şimdi Batı bölümü temizlenip Trablus'la Tunus sınırı arasında isyancı falan kalmayınca işler daha da rahatladı ve Birleşik Arap Emirlikleri esasen 2018 yılında o dönemin 2018'in İçişleri Bakanı, sonradan görevden alındı adam, ne yaptılar bilmiyorum onu şu anda. Lütfi İbrahim'le Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratı Cerbe Adası'nda buluştu ve Tunus'ta Nahda Hareketi, Nahda Hareketi'ni de tıpkı Müslüman kardeşler gibi düşman görüyorlar. Çünkü demokratik bir Müslüman hareketi, yani teröre bulaşmayan ama halkın oyuyla kendi ajandasını uygulayan bir hareket Nahda Hareketi. Başında da Gannuşi var biliyorsunuz. Türkiye'nin çok yakın dostudur. Ve Uzlaşmacı, ılımlı bir kişilik Gannuşi. Çünkü Tunus'ta çok darbe planladı Birleşik Arap Emirlikleri. İşte bu Lütfi İbrahim'le Cerbe Adası'nda planladıkları gibi. Ama anayasa ve siyasetin organizasyonunda Gannuşi laik kesimle diyaloğu güzel götürünce ve ortaya demokratik bir anayasa çıkınca bütün bu çabaları büyük bir boşluğa düştü. Ve ama bu darbe sevdasından vazgeçmediler Birleşik Arap Emirlikleri. Ve şimdi son Cumhurbaşkanı %70 oyla seçilen Kays Said bir profesör sonuç itibariyle, onun karşısına işte Birleşik Arap Emirlikleri yine karşı devrimin bir adamını koymuştu. %29 mu ne oy alabildi o adam. Orada da büyük bir yenilgi yaşadılar. Üstelik yapılan seçimde Nahda Hareketi en büyük parti oldu. Gannuşi de meclis başkanı oldu. Şimdi bu tabii Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır'ı çıldırtmış vaziyette. Şu anda sosyal medya trolleri ve içerideki bazı işbirlikçileri üzerinden inanılmaz bir kampanya yürütüyorlar Tunus'un Gannuşi'sine, Nahda'sına, Cumhurbaşkanı'na karşı. Ve hep ısrarla savundukları Tunus ordusu bu işe devreye girsin. Darbe yapsın. Yani darbeler çağına devam ediyorlar. Ve gerçekten en son Tunus'tan yapılan Nahda Hareketi Parlamento Grup Başkanı Nurettin El-Buhayri diyor ki yürütülen kampanya Tunus 2011'den beri, bakın Tunus 2011'den beri Birleşik Arap Emirlikleri ile ikili ilişkilerin özüne zarar verecek hiçbir şey yapmamasına rağmen Tunuslular egemenliklerini özgür seçimlerle uyguladığından dolayı, yani bu ülkede iyi kötü bir demokrasi olduğu için Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği bir takım bölgesel taraflar devrimi kabul etmedi ve karşı kampanyalar yürütüyor diyor. Bunlar kim? İşte Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır. Peki bunların arkasında kim var? Dehşet. Kuzey Afrika'da artık borusunun ötmediğini anlayan, özellikle de Libya'daki gelişmelerle Türkiye'nin tıpkı Suriye'de olduğu gibi gücünün arttığını fark eden Fransa. Hadi Rusya'da var ama Rusya zaten otokratik bir devlet. Yani demokrasi denilebilecek bir devlet değil. O yüzden Suriye'de Beşar'ı, orada Hafter'i, burada da mesela Tunus'ta da atıyorum bir generalin birini destekleyebilir. Sisi ile oturup uçak satışı pazarlığı yapabilir. Rusya böyle bir ülke. Böyle bir ülke. Yani orada şaşıracak bir durum yok. Ama Fransa gibi bir ülkenin de bu işlere bulaşıyor olması ve hep darbecilerden, hep antidemokratik güçlerden yana olması bambaşka bir hikayeye döndürüyor işi. Yani o zaman şöyle bir durum var. Yani Türkiye olmasın, bizim istediğimiz adamlar olsun. Eğer bu bizim istediğimiz adamlar olmuyorsa darbe olsun. Kim diyor bunu? Avrupa diyor. Bunu kim diyor? Amerika diyor. Rusya der. Rusya demokrasi değil çünkü. Ama diğerleri kendilerini demokrasi olarak tanıtıyorlar. Şimdi bu iş büyüyecek. Bakın, son söz. Bu iş büyüyecek. Yani nasıl Irak, Suriye, Lübnan hattını konuşuyor isek yıllardır, bugünden itibaren de Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas hattını konuşacağız. Çünkü karşı devrim güçleri, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği Suudi Arabistan'la beraber karşı devrim güçlerinin duracağı bir nokta yok. Onlar bulundukları bölgede var olabilmek için gerekirse Arap halkının yarısının ölmesini göze almış gözüküyorlar. Bir Arap rejimi düşünün, İsrail'in Filistin'i resmen yok etme planını onayladı. Bunu yapan bir Arap rejimi herkese her şeyi yapar. O yüzden takipteyim.